Efendim sizce Türkiye'de 1.8 milyon için B ne ifade ediyor?
Bence Bodrum'u ifade ediyor.
Neden?
Çünkü aşk Bodrum'da yaşanıyor. Bodrum'da yaşanıyor. Birlik, beraberlik, barış, bayrak.
Baba çünkü babamı çok seviyorum.
Patlıcan, patlıcan, patlıcan kebabı. Patlıcan kebabı.
Babam geliyor aklıma. Ona da güvenim yok. Nasıl? Anlıyor musun ne demek istediğimi?
Efendim sizce Türkiye'de 1.8 milyon için B ne ifade ediyor?
1.8 milyon için ne ifade ediyor bilmiyorum ama benim için kalbimdeki boşluğu ifade ediyor.
Sarı onun rengidir.
Bulaşmayı iyi bilir.
Gizli gizli gezinir.
Gizli gizli.
Hepatit B. Sarı onun rengidir.
Bulaşmayı iyi bilir.
Gizli gizli gezinir.
Gizli gizli.
Hepatit B.
B bence baklavayı ifade eder.
Balık haftada en az iki kere yemesi lazım. Baston geliyor.
Bebek, Bursa.
Bayat. Ekmeği ziyan etmemek lazım.
B harfi benim için alfabenin ikinci harfidir.
Barfix.
Alfabenin ikinci harfidir.
2 milyon kişi barfix çekebiliyordur. Barfix çekebiliyordur.
Siz onlardan biri misiniz?
Tabii ki de.
<laughs> Ne? Ne taşıyor olabilirsin? Kim? Kime? Ne taşıyor olabilirsin? Ne? Sarı onun rengidir. Bulaşmayı iyi bilir. Gizli gizli gezinir. Hepatit B. Karaciğere yerleşir. Zamanla kronikleşir. Fark etmezsen tehlikelidir Hepatit B. Kimisi için barfix'i, kimisi için bebek yüz. Artık 4 milyon kişi için Hepatit B. Yüzyıllardır aramızda. Dikkat et onu taşıma. Sen de bir test yaptır ama. Hayatını sarartma.
Gizli gizli. Gizli gizli.
Ne taşıyor olabilirsin gizli gizli? Hayatını sarartma. Sarı onun rengidir.
Bulaşmayı iyi bilir.
Gizli gizli gezinir.
Gizli gizli.
Hepatit B. Sarı onun rengidir.
Bulaşmayı iyi bilir.
Gizli gizli gezinir.
Gizli gizli.
Hepatit B.